Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
İşim şöyle olmuş.
Oo, çok iyi şeyler çıktı. Şunu bırakıyoruz.
Senin derdin benim derdim var.
Ne yapıyorsan git sen de. Bana ne ya?
Sonu da bırakalım. Şunu da bırakacağız.
Öyle hissettim.
Arkadaşlar geri alacağız.
İyi ki varsın Ömür. Eğer sen olmasaydın babam yüzünden evliliğe olan inancım yok olabilirdi. Şöyle koyayım. Şey, Nergis, annem nerede, ne yapıyor? Yukarıda dinleniyor abla.
Aman aman iyi bırakın ellemeyin de yatsın biraz dinlensin.
Annem çok sarsıldı ya. Ben hiç böyle olacağını beklemiyordum.
Kolay değil ablacığım onca yıl.
Resmen çıkıp geldi babam ya. Gerçekten hala inanamıyorum, rüya.
Karşımıza tekrar çıkacak biliyorsunuz değil mi?
Ha yani bununla da kalmaz söyleyeyim yani.
O zaman ne olacak peki? Yani babamızı sevecek miyiz, sevmeyecek miyiz? Nergis ya, biz de zaten bunu düşünüyoruz ya. Sen de yüzümüze vurma. Bilmiyorum sevecek miyiz, sevmeyecek miyiz?
Hanımlar bu kadar önyargılı olmayın. Yani hayatınıza ne getireceği belli olmaz. Hangi baba çocuklarını nedensiz yere terk edip gider ki?
Anne söylüyorum bak üç dört gün daha bakalım. iki üç gün daha. Yok iki üç gün bakalım.
Anne, dedem ne zaman gelecek?
Ekrem o işe iki üç gün oldu.
Ee, arkadaşlar şimdi son olarak devam edelim.
Peki Mito gelecek mi? Mito'nun gelmesini de çok istiyorum.
Bizim evde şey yok. Rahat değil.
Oynamak da istiyorum onunla.
Her yerden çıkıyor.
E, tamam şey anneciğim ne yaparız?
Televizyon oynayacağız.
Dedene söyleriz.
Geliyor televizyonu alıyor.
Getirir tamam mı?
Sakın oynamaz normal gösteriyorum.
Küçükken bize aldığı köpeğin adını unutamadım.
İnsan
Yok arkadaşlar tahtayla kıracağım.
Biliyor musun?
Çünkü onun şeye gidiyorum. Onlara insanlara saldıracağım.
Yeter biz yavaş yavaş kalkalım.
Kalkın.
He, şimdi arkadaşlar size şeyi göstereyim.
Vallahi hiç unutamayacağım bir doğum günü.
Rezil olduk ablacığım ya.
Arkadaşlar size daha sonra göstersem.
Yine bile veremem. Ya siz bana en güzel hediyesiniz zaten.
Şimdi Allah be. Ne oldu şimdi?
Daha güzelini yaparız.
Şimdi şuraya giriyoruz. Şak. Ş Aa, lan burası benim eski yerim. Ya eski yere geldim. üç yıl önceki video yerim. Şaka şaka, üç yıl video çekmedim.
Allah'ım şunların güzelliğine bak, yemin ediyorum çift sarılı yumurtalarım benim. Yemin ediyorum bir ördekler de çok tatlılar şu anda. Kız.
Heh, arkadaşlar bak şuradan yürüyoruz, tamam mı? Allah!
Canım kocacığım benim.
Yanıyorduk.
Benim aslan kocacığım. Sen, sen var ya, sen var ya Şadi, sen benim evimin direğisin ya. Sen, sen var ya, sen ormanlar kralı, aslanısın. Sen bu evin aslanısın. Hakikaten sen benim oğluşumun biricik vefakar ve Haker babisisin.
Tabii.
Ay Erol ya. Şunların tatlışlıklarına bakar mısın ya?
Ah gerçekten bakıyorum bunların tatlışlıklarına, yemin ediyorum bir aşk çocuğuyum. Şunları görünce daha çok idrak ediyorum.
Tabii.
Tamam Betül, söyle ne kadar ihtiyacın var?
He, arkadaşlar.
Allah. Ay ne kadar ayıp Şadi ya.
Böyle yaratık mı olur?
Ne kadar ayıp ediyorsunuz.
Lan sen zombi.
İçimden geldi hayatım.
He, korsan zombi oldu.
Gelir tabii. Ama otuz beş yılda bir gelince insana da bir garip geliyor Betül.
Buraya gidiyoruz şimdi.
Hı? Hı hı.
Yoruma yazın.
Herhalde en son
Arkadaşlar bu taraftan mı gidelim? Bu taraftan mı?
Zamana bakar mısın?
Yoksa bu taraftan mı?
Biz
Hangi? Biz buradan geliyoruz.
Bu ne sıcak ya. Evde yaşanmıyor ya. Evde yaşamıyoruz arkadaşlar.
Hadi yumurtla bakalım Betül.
Arkadaşlar. Aa, doğru. Birincisi boş. Şuradaki delik ne yapıyor bir bakalım. Aa, hiçbir şey de yokmuş.
Bir şey yumurtlamak Allah aşkına. Vallahi yemin ediyorum size. Kuluçka makinesi sülalesi var kadının.
Abi şunu alacağım. İki de bir her yere blok koyarak gidiyorum.
Şu Yıldırım Bey hikayesinden bahsediyorum.
Blok bitecek şimdi.
Evet gerçekten.
Bir yere gideceğim. Şuraya blok koy. Zengin olursun diyecek. Bugatti gelecek.
İsmi gibi. Hakikaten ismi gibi böyle aile düzeni gibi düştü.
Dur bir saniye. Abi ben oraya geldiysem ne alaka?
Bu adam katil midir?
Az önce
Lanet midir?
Yani zaman zaman biz bile ailemize çok layık olmayan şeyler yapabiliyoruz değil mi Betül?
arkadaşlar sihir mi?
Hı? Hatırlatayım mı böyle şeyleri? Hatırlatmayayım değil mi?
Hayır, hatırlatma. Hatırlatmaya hiç gerek yok. Çünkü biz artık o kendimize tertemiz bir sayfa açtık. Değil mi Erol? İnanın bana ben şu anda sadece Onurcuğumun ve Lale'ciğimin evliliğini düşünüyorum. Şadi'ciğim, ay ister misin bu Yıldırım denen adam dolandırıcının teki çıksın? Hı? İster misin bizim şey?
Arkadaşlar şimdi şu taraftan gideceğiz. Hoppa. E ne yapacağız? Blok koyacağız tabii. Hoppa. Hoppa.
Çıktı be.
Bizim şirketimize didik didik didiklisi böyle gizli
Efendim.
Kalk kıyafetleri üstünü giyelim.
gizli ele geçirmek
Senden bir havalık gerek.
Bana bir saniye. Bekle. Şu an video çekiyorum.
Allah, o nasıl bir şeye dönüş. Arkadaşlar bu arada like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atamlara. Yorum atamlara ka kalp at kalp kalp atacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone de olun.
Gerçi o içinden düşündüklerini de duyabiliyorum ben.
Ya bu ne ya? Ben çıkarım işte böyle. Şak.
Alemin başına neler geldi ya.
Heh. Heh, ne varmış? Bir blok.
Maazallah. Yanlış söyledim. Doğru söyledim. Maazallah.
Bizim başımıza böyle şeyler ama bizim başımıza böyle kötü şeyler hiç gelmedi.
Amin hayatım. Bizim başımıza hayatta böyle şeyler gelmeyecek. Neden? Çünkü bir to do listem var. Orada yazıyor. Gam, keder, tasa, kasavet bizim ailemizde olmayacak.
Şemsiye, sen olsan gari.
Sen olsan bari. Gerçek iskelet. Gerçek iskelet. Saldırdım. Nereye geldik? Burası neresi?
Bıngıl diyecektim. Mutfak mı dedim? Bıngıl değil kızım. Etine doldum. Böyle bir tatlı tatlı.
Hop. Hayır. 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 Hemen.
Aşkım.
Bu sene böyle oldu.
Arkadaşlar şimdi yeniden devam ediyoruz. Ama
Bu arada şehri kendisi yapmadı.
evet arkadaşlar. İşte bunu, bunu yükleyince direkt kendi kendine çıkıyor. Ben de parkur yapayım. Biz hazırlamıyoruz. Oyuncu bizim için hazırlamış.
Aslında sana çok güzel bir doğum günü sürprizim vardı. Tatili erken almıştım. Yarın yola çıkıyoruz.
Yani bu olanlardan sonra mümkün değil. Annem, ablam, kardeşim.
Bakalım. Oh my god.
Sana çok teşekkür ederim.
Bunları bırakıyoruz.
Kocaman bir aile olduğumuz için o kadar mutluyum ki.
Hiçbir zaman yalnız olmamışsın.
Elmas kılıç var. Elmas kürek yok. Onu bir bırakalım.
Sen çok iyi bir hocasın.
Bunu da bırakıyoruz. Bunu da.
Önce setleri al da giy.
Set setler bende var. Görmüyor musun? Hı. Ama bunların şeyi bitmiş. Allah! Lan kılıcı bıraktım. Ha, bunun da şeyi bitmiş. Hepsini değiştiriyoruz. Şimdi setlere giyelim ilk önce. Şok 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 şok. Şok. Şimdi de ay şunu alıyoruz. Ay şunu alıyoruz sandım. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Çakmak. Ha, şu gittin. Sen de git.
Ne kadar çabuk büyüdü.
Duygulandım.
Sen de git.
Ben de öyle oluyorum bazen. Kalbim patlayacakmış gibi oluyor. Gözlerim doluyor.
Emine sen benim bütün hayatımsınız. Bunu hiçbir zaman unutma. Ne olursa olsun.
Unutmayız tabii. Sen de bizim için öylesin. Sen de bunu unutma. Biliyor musun? Sen uyurken izliyorum. O zaman da kalbim sıkışıyor. Sana olan aşkımdan dolayı seni kesinlikle
O ne?
Anneciğim, başınızın ağrısı geçti mi?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun, geçmiş.
Bir de geçmiş olsun diyorum yani geçip geçsin diye. otuz senelik ağrı böyle geçer mi? Kronik artık.
Lan bir tane taş almayı unuttum.
Pegasus.
Aşılı güzel. Acaba bu elbise de bavula sığar mı? Telaşı. Aşılı güzel. Hafta sonu ne yapıyoruz? Heyecan. Telefonu açınca aldığım nefis mesajı. Manzara önündeki bir de beni tek çekme edası. Aşılı güzel. Hadi sen de iki doz aşını ol. Hayata daha güvenli konuş. Çünkü hayat aşılı güzel.
Tam geçti diyorsun. Tam ben bu hastalığı yendim diyorsun. Tam o lanet olası hastalık uzaklaştı gitti diyorsun. Tak!
Arkadaşlar bakın bu tarantula.
Küçük bey bir anda.
Ne yapıyorsun tarantula?
Bir anda seni yapışveriyor.
He? He oğlum bak arkadaşlar bu çok yeteneklidir. İşte çok yetenekli olduğu için her şeyin kokusunu alır işte. Çok güzel.
Ağzımı açacağım da bayram
Arkadaşlar bu arada İngilizcesi olanın yoruma yazsın. Tamam. İçeriden mi? İçeriden mi okuyacağım? Olsa kick me ups for and ma formation. Bu. Bu ne? Ters M Y C not map well W what where so B Y Walters out Trust what C V O T. Bu, bu ne? Ne tekrarlıyor? He arkadaşlar ben neydim? Tahmin edin. Bildiniz. Ben piramit adam. Piramitlerin gücünü veren tek piramit benim. Sarı T N T. Pum patladı. O ne kadar küçük bir patlamadır. Böyle. Arkadaşlar normalde bu şeyin girişi.
Çünkü onun geldiği her yerde bela vardır. Bekliyorum ben. Bugün yarın. Sen dinleme. Ama sen
Erdem gofret yiyelim mi?
Arkadaşlar. Ha?
Gofret.
Yok gofret yemem ben.
Videodasın diye mi?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar videoda diyor gofret demiyor.
Hayır. Ben gofretim.
Yoksa.
Ben gofreti seviyorum da ama şu anlık yemek istemiyorum. Şu an sen bana cips, şu an ben sana cips versem yer misin?
Evet.
Ben yemem ki.
Hı?
Arkadaşlar bu bir piramit. Piramidin iç. Piramidi koşacağız. Piramitte.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Oğlum ya saçma sapan videolar çekme. Kapa şu videoyu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasları bulduk. Ondan sonra gittik. E, iskelet, iskeleti öldürdük. Creeper'lara da saldırdık. Creeper'lara da saldıracaktık da. Creeper'dan o işi çok patlar diye. Şimdi ikinci. Şimdi şimdi şuraya atlıyoruz. He, al. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İkinci videoda görüşürüz.